Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda oran orantı sayfa yüz altmış beş yüz altmış altıdayız. Hemen başlayalım birinci sorumuzla. A bölü C eksi beş eşittir B bölü iki eşittir C artı üç bölü A eksi B olduğuna göre B kare artı C kare eksi A kare işleminin sonucu kaçtır? Şimdi soru çok tatlı bir soruya benziyor. Burada önce şimdi şunu söyleyelim. Mesela bu orantının sabiti K olsun. Farkındaysanız şurada bir iki kare farkı var. Yani B'nin karesi eksi A'nın karesi var. İyi de hocam B'nin karesi eksi A'nın karesi nereden gelir? Tabii ki B eksi A ile B artı A'nın çarpımından gelir. Ama hocam burada farkındaysanız A eksi B var. Bunun zıt işaretlisi var ama A artı B yok. Ben şunu biliyorum. Bir orantıda şöyle bir şey yapma hakkımız vardı. Yani bu ikisini toplasan, bu ikisini toplasan yine orantı sabitine eşit oluyordu. Yani hiçbir şey değişmiyordu. Mesela sen bunların hemen sağ tarafına şunu yazabilirsin. A artı B bölü C eksi üç de yine K'ya eşit. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Peki niye hocam bunu topladın da buradakiyle bunu toplamadın? Çünkü amacım A artı B'yi yakalamak. Amaç o. O zaman sen ne yaptın? Bunları topladığın zaman şöyle bir şey geldi. A artı B bölü C eksi üç. Gel hemen şuradaki orantıyı yaz. C artı üç bölü A eksi B'yi yaz. Eşittir K. Güzel insanlar, içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Hemen yapalım. O zaman A artı B çarpı A eksi B eşittir. Canlarım C artı üç ile C eksi üç de yine iki kare farkıdır. Çarparsak kısa yoldan C kare eksi dokuz olur ama biz önce uzun uzun bir yazalım. Şimdi bunları çarptığın zaman C kare eksi dokuz gelecek. Burayı çarptığın zaman da A kare eksi B kare gelecek. Benim amacım ne? Şu eksi dokuzu karşıya atmak. Bu ifadeyi ise sağ tarafa komple atmak. dokuz eşittir C kare eksi A kare artı B kare oldu. Benden de zaten onu istiyor. Cevabın ne geldi? C şıkkı geldi güzel insanlar. Çok tatlı bir soru olmuş. Gerçekten tam A Y T tadında. Son yıllarda çünkü bu tarz sorular artık A Y T'de gelmeye başladı. Haberiniz olsun. Geçtik ikinci sorumuza. Bir yarışmada bin beş yüz elli T L'lik para ödülü ilk dört dereceye giren yarışmacılara yarışı bitirme dereceleriyle ters orantılı olacak şekilde paylaştırılacaktır. Para ödüllerini almaya giden bu yarışmacıların her biri ödüllerinin elli T L'lik ve yirmi T L'lik banknotlarla ödenebilen kısmını alabilmiştir. Buna göre yarışmacıların alabildiği toplam ödül kaç T L'dir? Şimdi canlarım ne yapacağız? Bizim bir birincimiz var, ikincimiz var, Üçüncümüz var ve dördüncümüz var. Peki bir, iki, üç, dördü ben eşitlemeye çalışırsam bunlar kaçta eşitlenecekler? Tabii ki on ikide eşitlenecekler. O zaman on iki x buraya gelecek. Çünkü ters orantılı, derecesi büyük olan, yani aslında normalde bu birinci ya, bu en fazla parayı alacak. O zaman on ikide eşitlenmesi için buraya altı x vereceksin. Buraya dört x vereceksin. Buraya da üç x vereceksin. Peki bunlar bizim aldığımız para miktarları. Şimdi birincisi bu. Peki toplam kaç T L ödül var? bin beş yüz elli T L ödül var. on iki, altı daha on sekiz, dört daha yirmi iki, üç daha yirmi beş. O zaman yirmi beş tane x neye eşit olacak? bin beş yüz elli T L'ye eşit olacak. X buradan ne gelir? Tabii ki altmış iki geldi. X'i altmış iki bulduktan sonra şimdi ödüllerini dağıtalım. altmış iki çarpı üçten üç kere iki altı, üç kere altı on sekiz. Yani burası yüz seksen altı T L ödül aldı. Geldik şuraya. altmış iki çarpı dörde baktık. sekiz, iki yüz kırk sekiz. Burası ise iki yüz kırk sekiz T L ödül aldı. Şimdi geldik buraya. altmış iki çarpı altı. Dikkat, on iki elde var. bir, otuz altı, üç yüz yetmiş iki. Burası üç yüz yetmiş iki T L ödül aldı. Son olarak neye bakacağız? altmış iki çarpı tabii ki on ikiye baktığın zaman şurası dört, şurası on iki. Burası ise direkt altmış iki. Topladığın zaman dört, dört, yedi, yedi yüz kırk dört T L'de bu para alacak. Ama iyi de sen elli T L'lik ve yirmi T L'lik hallerini alabiliyorsun. Yani gittin yedi yüz kırk dördü almak istiyorsun. Elinde elli veya yirminin katı şeklinde ödenebiliyor bu paralar sana. O zaman ne yaparsın? Mesela elli ile on dördü çarparsın, yedi yüz yapar. iki tane de yirmilik verir, yedi yüz, yedi yüz kırk lira para alırsın. Ne olur? Şurada dört lira alamadığın para var. üç yüz yetmiş ikinin direkt üç yüz yetmişini alırsın. Çünkü elli çarpı yedinin üç yüz elli yapar. Bir tane de yirmi verir, üç yüz yetmiş iki lira yine içeride kalır. iki yüz kırk sekiz direkt hiç işlem yapmadan iki yüz kırk. Çünkü on iki katını alırsın. Buranın da dokuz katını alırsın, yüz seksen. Bizim alabildiğimiz para miktarları bunlar. Alabildiğimiz para miktarları. dört T L içeride kaldı, iki T L içeride kaldı, sekiz kaldı, altı kaldı. Peki toplam ne kadar ödül aldık? O zaman hiç bunları toplamayalım. İçeride kalan miktarları dört, burada iki, burada sekiz, burada altı. O zaman dört, iki daha altı, altı daha on iki, sekiz daha yirmi. O zaman bin beş yüz elli T L'nin yirmi T L'si içeride kalacaksa bin beş yüz otuz T L'lik kısmını biz yarışmacılara dağıttık canlarım. Geçtik üçüncü sorumuza. Hemen okuyalım sorumuzu canlarım. Sürekli reklam yayını yapan iki farklı kanalın reklam sayıları ve süreleri verilmiştir. B S T V'de dokuz dakikada on farklı reklam yayınlanmaktadır.
Peki geldik buraya. M E T V'de on iki dakikada ne yapmış arkadaşlar? sekiz farklı reklam yayınlanmaktaymış. Her bir kanalda yayınlanan reklamların süreleri kendi aralarında eşittir. Bak burası önemli bir cümle. Her bir kanalda yayınlanan reklamların süreleri kendi aralarında eşittir. Buna göre M E T V'de doksan altı adet reklamın yayınlandığı sürede B S T V'de kaç adet reklam yayınlanır? Biz hemen ne yapalım arkadaşlar? Şu M E T V'de bir reklam kaç dakika sürüyor? Önce ona bakalım. Şimdi şuraya bir B S T V yazalım güzel insanlar. Bir de ne yazacağız arkadaşlar? M E T V yazacağız. Ve ondan sonra bir reklamın ne yaptığını, kaç dakika sürdüğünü bulmaya çalışacağız. bir. M E T V'de sekiz reklam on iki dakika sürüyorsa o zaman bir tane reklam ne olacak canlarım? Tabii ki on iki bölü sekiz. İyi de hocam bunu direkt böyle yazma hakkımız var mı? Tabii ki var. Çünkü her reklam süresi kendi arasında eşitmiş. on iki bölü sekiz dakikaymış. Peki o zaman doksan altı tane reklam ne kadar sürecek? Önce ona bakalım. Ne yapacağız? Tabii ki on iki bölü sekizin kaç katını alacağız? doksan altı katını alacağız. Aldığımız zaman sekiz ile doksan altı gider. Burada on iki kalır. yüz kırk dört dakika sürer. Yani ben yüz kırk dört dakikada B S T V'ye kaç tane reklam vereceğim onu bulmaya çalışıyorum. O zaman dokuz dakikada on reklam veriyorsam ben bir reklamı kaç dakikada sürecek burada B S T V'de? Tabii ki dokuz bölü on dakika sürecek. O zaman diyelim ki X reklam, X reklam olsun. Biz X tane reklam verelim ve yüz kırk dört dakika sürsün. O zaman ne yapacağız? dokuz bölü on ile X'i çarpacağız. yüz kırk dörde eşitleyeceğiz. Tekrar söylüyorum. Bir reklam dokuz bölü on dakikaysa X tane reklam ne olacakmış? yüz kırk dört dakika sürmesini istiyoruz. O yüzden bunun kaç katını alacağım? Bu değerin tabii ki dokuz bölü on katını alacağım. O zaman dokuz ile yüz kırk dört gitti. Burada kaldı on altı. X buradan bölü on karşıya giderse yüz altmış tane reklam verirsek toplamda yüz kırk dört dakika geçer ve ikisinde geçen süre aynı olur. Cevabım B şıkkı çıkar. Geçtik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz çıkmış bir sınav sorusu olduğu için Ö S Y M'nin telif haklarından dolayı bu soruyu çözemeyeceğim. Geçtim beşinci soruma. Hemen sorumuza bakalım. Bir börekçide bulunan üç fırınla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Birinci fırın içerisine konulan böreğin üst kısmı yirmi dakikada, alt kısmı ise kırk dakikada pişmektedir. İkinci fırın içerisine konulan böreğin üst kısmı altmış dakikada, alt kısmı ise altmış dakikada. Üçüncü fırın içerisine konulan böreğin üst kısmı yüz elli dakikada, alt kısmı altmış dakikada pişmektedir.
Hiç pişirilmemiş bir börek ilk olarak birinci fırına konulup on dakika, ardından çıkarılıp ikinci fırına konulup yirmi dakika, daha sonra ardından çıkarılıp üçüncü fırına konuluyor. Buna göre böreğin alt ve üstünün tam pişmesi için üçüncü fırında en az kaç dakika pişmesi gerekir? Şimdi arkadaşlar konuyla pek alakasız ama güzel böyle bir kıymalı su böreği olsaydı fena giderdi çayla birlikte. Şu an böyle davul fırınları da görünce aklımda direkt o canlandı. Böyle bayramda zaten arifesindeyiz şu an. Şimdi neyse biz sorumuza geçelim. Sonradan izleyen arkadaşlar eğer sevenler varsa yoruma eklesinler. Biz şimdi ne yapalım? Şöyle bir yorum izleyelim. Burada yirmi dakikada, burada altmış dakikada, burada yüz elli dakikada pişiyor ya. Ben öyle bir hamle yapayım ki bu böreğin üst kısmına hepsini de rahat bir şekilde işlem yapayım. O zaman ne olur? Tabii ki en küçük ortak kata girersin. Ekok yirmi, altmış, yüz elliye baktın. E bunların ekoku kaç gelecek? Tabii ki üç yüz gelecek. O zaman bu böreklerin üst kısmı yani üç yüz x'te pişsin. Geldik hemen bunu yazdık. Şimdi alt kısmına bakalım. kırk dakikada, altmış dakikada, altmış dakikada. O zaman hemen ekok yazdım. Şuraya kırk, altmış, altmışı yazdım. E kırk altmışın en küçük ortak katı kaçtır? yüz yirmi. O zaman bu fırına attığımız böreğin altı yüz yirmi y'de pişsin. İyi de hocam bunların anlamı ne? Sen şimdi bunun üstünün üç yüz x'te piştiğini biliyorsun ya. yirmi dakikada üç yüz x pişiyorsa o zaman bir dakikada ne kadarlık kısmı pişecek? Tabii ki on beş x'lik kısmı pişecek. Peki bunun bir dakikada ne kadarlık kısmı pişecek? Tabii ki beş x pişirecek. Bunun bir dakikada ne kadarlık kısmını pişirecek? iki x. Ne yapıyorsun? üç yüz x'i alıyorsun, yüz elliye bölüyorsun. Demek ki bir dakikada iki x pişiriyor. Bu beş x pişiriyor. Bu on beş x. Çünkü mantıken de ters bir orantı var. yirmi dakikada pişiren daha hızlı pişiriyordur. O yüzden on beş x on beş x gidiyor. Şimdi geldim buraya. yüz yirmiyi kırka böldün. O zaman bunun bir dakikası üç y pişiriyor. Bunun bir dakikası iki y pişiriyor. Bunun ise bir dakikası tabii ki iki y pişiriyor. Şimdi ben aldım. Hemen çiğ böreğimi ne yaptım? Birinci fırına attık. Birinci fırında alt ve üst ile ilgili yorumlar yapacağım. on dakika koyuyormuşsun. on dakika. O zaman on dakikada ne kadar pişirecek üstün? yüz elli x'ini pişirecek. Bu ne kadarını pişirecek? otuz y'sini pişirecek. Oradan çıkardık. Ne yaptık? Hop ikinci fırına attık. Peki kaç dakika? yirmi dakika. O zaman yirmi dakikada bu yüz x'lik fırında pişirme yapacak. Bu ne yapacak? Hemen yirmi katını aldığın zaman kırk y pişirecek. Peki toplamda ne kadar pişirdik? yetmiş y pişirdik altının, üstünün ise iki yüz elli x kadarlık kısmını pişirdik.
Peki çiğ kalan kısmına bir bakalım. Ben tamamına yüz yirmi Y dediysem yetmiş Y'sini pişirdiğimde o zaman burada elli Y kadarlık kısmı kalır. Çiğ ve bu üçüncü fırına girmeden önceki hal. Peki burada ise elli X'lik kısmı kalır. Ben şimdi bunu alıyorum, üçüncü fırına atıyorum. Peki üçüncü fırında bir dakikada iki Y pişiyorsa elli Y'yi ne yapacaksın? Tabii ki yirmi beş dakikada pişireceksin. Geldim buraya, elli X bir dakikada iki X pişiyorsa elli X dediğin şey o da yirmi beş dakikada sürecek. O zaman hemen yirmi beş dakikada hem altı hem üstü pişecek. Buharı üstünde fırından çıkacak. Cevabın ne gelecek? Böylelikle E şıkkı çıkacak. Geçtik altıncı soruya canlarım. Hemen sorumuza bakalım. Burada diyor ki A bölü B oranı C bölü D oranı K'ya eşitmiş. Burada canlarım ne yapmış? Bizim orantıda temel orantı teoreminin en çok kullandığımız özelliğini kullanmış. A sayısını M ile çarpmış, B sayısını M ile çarpmış. Peki dikkat edin, şuradaki orantı sabiti değişmediyse o zaman senin buradaki x dediğin ifade aslında şudur. D sayısının eksi n ile çarpılmış halidir. Yani x dediğin şey eksi n d'dir. D'nin x ve n türünden eşiti x eşittir eksi n çarpı d ise d buradan ne gelir? Eksi x bölü n gelir. Cevabım da E şıkkı çıkar güzel insanlar. Geçtik yedinci sorumuza. Eşit kapasiteli altı işçinin günde on saat çalışarak dört günde bitirebildiği bir iş, işçi sayısı artırılarak günde beş saat çalışılarak iki günde bitirilebilmektedir. Buna göre son durumdaki işçi sayısı kaçtır? Şimdi biz hatırlıyorsanız buraya birinci iş diyorduk ve buraya da birinci iş ile ilgili veriler. Anlaştık mı? Sonra geldik buraya hemen yine ikinci iş yazıyorduk. Yine ikinci iş ile ilgili veriler diyorduk. Biz buna bileşik orantı problemi diyorduk. Peki ne yaptık? Birinci iş. Ne kadar iş yaptığımızı bilmiyorum. Ben buraya x dedim. Peki işçilerimiz altı tane, verileri yazıyorum. on saat çalışıyorlar. Geldik buraya dört gün çalıştırdık. Tamam. Şimdi ikinci iş dediğin şey aslında birinci işle aynı iş. Yani yapılan miktar aynı. Buraya yine x dedim. Peki işçi sayısı artırılarak ben işçi sayısını son durumda bilmiyorum. O yüzden y dedim. Günde beş saat çalıştırdık bu arkadaşları ve iki günde bitirdik. O zaman şimdi gerisi çocuk oyuncağı. X'ler birbirini götürdü. Burada bir kaldı, burada bir kaldı. beş çarpı iki on, buradaki onla gitti. bir bölü yirmi dört eşittir bir bölü y. O zaman aradığın y değeri kaç geldi? yirmi dört geldi. Son durumdaki işçi sayısı yirmi dörtmüş canlarım. Geçtik sekizinci sorumuza. Aşağıda dikdörtgen biçimindeki genişletilebilir plastiklerin kenar uzunlukları birim cinsinden verilmiştir. Şimdi bir nolu plastik burada neymiş arkadaşlar? bire üç, iki nolu plastik bire dört, üç nolu plastik beşe altı, dört nolu plastik yediye on iki.
Bu plastiklerin bazıları kenarlarının uzunlukları oranı değiştirilmeden, bak bu oran değişmiyormuş, bunu koruyormuşuz. Uzun kenarları eşit ve tüm kenarlarının uzunlukları birim cinsinden tam sayı olacak biçimde büyütülüp ortalarında bir kare oluşacak biçimde şekildeki gibi yerleştiriliyor. Yani şuradaki bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. Peki son durumda bu plastiklerin kapladığı toplam alan en az kaçtır? E şimdi sen ne yapacaksın? Burada mesela düşün, burası üçün katı olacak. Geldik. Ondan sonra buraya baktığın zaman dördün katı olacak. Buraya geldin baktığın zaman on ikinin bir katı olacak. Buraya geldin baktığın zaman da altının bir katı olacak. altının katı. E şimdi üçün, dördün, altının, on ikinin katı en küçük nerede eşitlenir? Hemen yapalım. üçün katı, dördün katı, altının katı, on ikinin katı olacak. E tabii ki bu sayılar nerede eşitleniyor? on ikide eşitleniyor. Geldin bunları artık sildin. O zaman şöyle bir hamle yapacaksın sen. Geleceksin bu kenarların hepsine on iki, on iki, on iki, on iki yazacaksın. Şimdi hemen bununla başla. Burası on iki iken bunun buradaki kısa kenarı yediymiş. O zaman burası yedi. Geldik yazdık. Şimdi üçe baktık. Burası on iki olması için iki katını alacaksın. Buraya iki katını aldığın zaman burası on ikiye on oldu. Geldik iki nolu kareye baktık. Şurasının üç katını aldın. Buranın üç katını aldın. on ikiye üç. Burası o zaman üç oldu. Geldik son olarak dört katını aldık. dört katını aldık. Burası da dörde on iki oldu. Şimdi buradaki plastiklerin kapladığı toplam alanı sormuş. on iki çarpı dört kırk sekiz artı on iki çarpı üç otuz altı artı on iki çarpı on yüz yirmi artı on iki çarpı yedi seksen dört. Güzel insanlar, yüz yirmi ile seksen dördün toplamı iki yüz dört. otuz altı ile topladığın zaman iki yüz kırk, kırk sekiz ile topladığın zaman da iki yüz seksen sekiz. O zaman cevabımız en az iki yüz seksen sekiz gelir. Gerçekten çok tatlı bir soru daha. Tam T Y T tadında. Geçtik dokuzuncu sorumuza. Hemen sorumuzu okuyalım. Bir kümesteki kırk sekiz tavuğa elli gün yetecek kadar yem vardır. yirmi gün sonra on iki tavuk satılıyor. Şimdi buradaki cümleyi hemen bir analiz edelim. Bizim normalde kırk sekiz tane tavuğumuza elli gün yetecek kadar yemimiz var. yirmi gün sonra ne olur? otuz gün kalır. otuz gün kırk sekiz tavuğa yetecek kadar yemimiz normalde var. Bak şu an durumumuz bu. kırk sekiz tavuğa otuz gün yetecek kadar yem var. Peki ben ne yapıyormuşum? Gidiyorum pazara, on iki tane tavuğumu satıyorum. Geri kaç tane tavuk kaldı? otuz altı tane tavuk kaldı. Diyor ki her tavuk eşit miktarda yem yediğine göre kalan yem kalan tavuklara kaç gün yeter? Şimdi mantık şu. kırk sekiz tavuğa otuz altı gün yetecek kadar normalde yem vardı.
Benim şimdi sorum şu. otuz altı tavuğa kalan yemler ne kadar gün sürer? Hemen orantımı kurdum. Orantım ters orantı. Neden? Çünkü tavuk sayısı azalırsa otomatikmen gün sayısı ne yapar? Artar. Biri azalırken diğeri artıyorsa orantı terstir. Nasıl çarpacağız? O yüzden karşılıklı. kırk sekiz çarpı otuz eşittir otuz altı çarpı x. Ne yaptık? on ikiye böldük üç, on ikiye böldük dört, üçe böldük üçe böldük on. Geri kalan yem kırk gün daha yetermiş güzel insanlar. Cevabımız C şıkkı geldi. Tekrar bir özetliyorum. Normalde kırk sekiz tavuğa elli gün yetecek kadar yemim vardı. yirmi gün sonra ne oldu? kırk sekiz tavuğa otuz gün yetecek kadar yemim var. Peki ben gittim pazara on iki tanesini sattım. Bu sefer sorum şu. kırk sekiz tavuğa normalde otuz gün yeten yem otuz altı tavuğa kaç gün gider? Soru bu. Şimdi tavuk sayısı azalınca otomatikmen ne yapacak? Gün sayısı artacak. O yüzden orantımız ters. Geçtik onuncu sorumuza. Hemen sorumuza baktık. iki A eşittir üç B, B çarpı C eşittir dört, C eşittir beş D olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada ters, doğru, onlar orantılı, hangisi doğru yanlış ona bakacağız. Ama ben size bir nevi bir konu anlatımı yapayım. Şimdi A çarpı B bölü C çarpı D eşittir E çarpı F. Dikkat, hemen şunu hatırlıyoruz. Bir ifade bölüm durumundaysa mesela buradaki gibi, o zaman A ile C ne yapıyordu? Doğru orantılı oluyordu. Şimdi geldik şuraya baktık. Dikkat edin. A ile B çarpım durumunda. O zaman A ile B nasıldı? Tabii ki ters orantılıydı. Bir ifade ile diğer ifade eşitliğin farklı tarafındaysa bunlar doğru orantılıdır. Niye? Çünkü buradaki E buraya ne olarak geçecek? Bölü olarak geçecek. Yani A ile E, B ile E mesela nedir canlarım? Tabii ki doğru orantılıdır. B ile E doğru orantılıdır. Şimdi biz gelelim kendi sorumuza. Şuraya hemen büyük harflerle A yazalım, B yazalım, C yazalım ve D yazalım. Şimdi A ile B eşitliğin farklı tarafında, yani aynı şurası gibi. O zaman bunlar neydi? Doğru orantılıydı. Çünkü istersen şöyle yazabilirsin. iki A bölü B eşittir üç. Bak ne oldu? Bölüm durumuna geliyorsa doğru orantılı. Buradan çıkan sonuç A artarken B de artacak. Birincisi bu. Şimdi B ile C çarpım durumunda, yani bunlar ters orantılıdır. B artarken otomatikmen C azalacak. Geldik buraya yazdık. Son olarak C ile beşte dikkat edin, C ile D eşitliğin farklı tarafında olduğu için doğru orantılıdır. O zaman C ile D doğru orantılıysa C azalıyorsa D de azalacak. Şimdi gelelim yorumlara başlayalım. A ile C ters orantılıdır. Evet, A artarken C azalmış. O zaman bu doğru. Şimdi geldim, A ile B doğru orantılıdır.
A artarken B arttığı için doğru orantılı. C ile D doğru orantılı. C azalırken D de azalmış. Evet doğru. A ile D ters orantılıdır. Evet, A artarken D azalmış. Ters orantılı. B ile D doğru orantılıdır. Bak B artmış ama D azalmış. Bunlar ters orantı olacak. Burada ise doğru orantı yazmış. O yüzden yanlış E şıkkıdır. Geçtik on birinci ve bizim son sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Üçgen, kare, daire ağırlıkları bir terazinin kefelerine aşağıdaki gibi konulduğunda şekildeki gibi dengede kalıyor. Şimdi kefeleri birden beşe kadar numaralandırılmış olan bölmeler arasında hareket eden bir terazide kefelerdeki ağırlıkların kütleleri bölme numaralarıyla ters orantılıdır. Yani benim burada üçgenle kare arasındaki ilişkim şu. Üçgeni yazdım, kareyi yazdım. Bunların arasındaki oran ters orantılı olduğu için sen ne yapacaksın? Şöyle bir şey yapacaksın. O zaman iki tane üçgen tabii ki beş tane kareye eşit. İçler dışlar. Şimdi geldik buraya. Bundan sonra dedik ki hemen bundan sonra şöyle bir şey yaptık. Üçgen ile tabii ki daire arasındaki ilişki de şu. Yine içler dışlardan eşitleyeceğiz ya. Buraya dört yazdık. Buraya da geldik üç yazdık. E peki güzel insanlar. Her ikisinde ortak bulunan kim? Tabii ki üçgenler. Bunları unutmayacağız. En çok oran orantıda bu mantığı kullanıyoruz. Şimdi ikinci durumda da şekildeki gibi oluyormuş. Bunu da zaten biz yazdık. Peki sorunun asıl önemli yeri burası. Kare ile dairenin ağırlıklarının kütleleri toplamı yüz dört grammış. Olduğuna göre üçgenin ağırlığının kütlesi kaç gramdır? E şimdi biz ne yapalım? Kare ile bir kez daireyi herhangi bir harf türünden yazmaya çalışalım. E sen bunları bir kez eşitleyeceksin. Bunu üç ile çarpacaksın. Burayı üç ile çarpacaksın. Burayı beş ile çarpacaksın. Burayı da beş ile çarpacaksın. Yani üçgen dediğin şey bir kez buradan on beş x gelecek. Peki kare dediğin ifade altı tane x gelecek. Peki o zaman daire dediğin ifade de yirmi tane x gelecek. Çünkü bunlar birbirinin katı olacak. Peki burada kare ile dairenin ağırlıklarının kütleleri toplamı yüz dört grammış. O zaman ne yapacaksın? Kare ile daireyi bir kez toplayacaksın. yirmi altı tane x dediğin ifade kaça eşitmiş? yüz dörde eşitmiş. O zaman x burada ne gelir? yüz dördü yirmi altıya bölersen dört geldi. Bizden ne istiyor? Üçgenin ağırlığını istiyor. Üçgen dediğin şey on beş tane x. X dediğin dört. on beş çarpı dörtten cevap altmış geldi canlarım. Ve böylelikle testimiz bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlarım, seviliyorsunuz.